Merhaba dostlar. Geçen haftalarda yayınlanan videomda bu kokopit üzerinde büyüyen bebekleri ayırmıştım. Ayırdığım saksı buydu. Görün istedim bitmiş halini. Gördüğünüz gibi sadece büyüyen bebekleri, buradan büyüyen bebekleri aralardan aldım ve diğer bebekleri rahatlattım. Yine büyüyenleri alacağım, ayıracağım. Böyle böyle işlemi tamamlayacağım. Hepsini birden sökmüyorum. Çünkü içinde çok minik bebekler de var, çok büyük bebekler de var. Büyüyenleri alıp başka saksıya, gerçek yerlerine yerleştiriyorum. Artık burada büyüyecekler. Bu saksıyı görün istedim. Bunları kaldırıyorum o zaman. Şöyle bir yine seyredin dostlar. Çok güzel. Nazilli çok rüzgarlı, çok yağmurlu, çok fırtınalı. Bu yüzden dostlar kusura bakmayın. Şu bebeğin <laughs> kopardı. <laughs> Elimde kaldı. Ama bebek oradan büyüyor. Bakın Krasula'nın bebeği. Bunları ben alayım. Buradan çok fazla alacağım bebek yok şu anda. Bu saksıyı da görün istedim. O videoyu da yorumların en başına tutturacağım zaten. Böyle alalım. Bunları da daha önceki bir videomda ayırmıştım. Hatta aralardan bebek de çalmışım. Hani burayı doldurmuştum komple. Bu bebekler de büyümeye başladı. Yine ayırdığımız bebeklerden. Bunlar da yine ayırdığım bebeklerden. Tabii sedum her yeri kaplamış. Bunlar yine bir videomda vardı dostlar. Ayırmıştım son halleri. Büyüyenlerden böyle almışım. Büyük ihtimal minik minik satışlarda koymuşum. Şimdi dostlar bu büyüyen bebeklerimiz, bu da büyüyen bebeklerin bir kısmını ayırmıştım yine bir videoda. Bunlar normal graptolar çoğu. Farklı türler yok içinde. Bir de sedum palmeri var. Bunlar da yine görün istedim bebeklerimi. Aslında daha çok bebeğim var dostlar. Böyle aşama aşama gösteriyorum size ama hepsini birden görseniz çok sıkılırsınız. Hakikaten e, çok uğraştırıyorlar. Hani böyle küçücük bebekler, küçücük bebekler diyoruz ama inanın ömür törpüsü görüyorsunuz. E, neredeyse bir yaşındalar, belki bir buçuk yaşında bir kısmı. Bu yüzden emek istiyor hepsi, sabır istiyor. Ama ben mutluyum, böyle minik minik uğraşıyorum biliyorsunuz. Ee, bakın Crassula falcata'nın bebeklerine bakın. Size yavrularını da daha önce göstermiştim. Daha da büyüdüler şimdi. Daha da atağa geçecekler. Bahar ayındayız çünkü. Şu bebeğin güzelliğini göstermek istiyorum size. Bu kimin bebeği?
Ee, Lilacina'nın olabilir. Echeveria Lilacina'nın bebeği. Şu güzelliğe bakın dostlar. Allah'ım, renklere, güzelliğe. Bebekler bize böyle sürprizler yapıyor işte. Artık anne e, yaprak görevini tamamlamış ve böyle köklü bir şekilde bebekler fazla incitmeden yerlerine dikeceğim. Bunu şöyle ayrı alayım. Buradan başlıyorum dostlar. Yine diğer saksıda yaptığım işlemleri yapacağım. Çok büyüyen bebekleri ayıracağım. Küçükleri ellemeyeceğim. Onlar orada büyüyecek. Bu dombiliyi her videomda gösteriyordum. Bunu alacağım buradan diyordum. Ve şimdi bunu yapıyorum. Çok seviyorum. Bu Albert'in bebeği. Bunu kendime sakladım. Çünkü doğduğu günden beri tepesindeyim. Çok da kök yapmış. Şu güzelliğe bakın dostlar, bakın. Anne yaprak artık tabii görevini tamamlamış. Nereye attım anne yaprağı ben? Ha, burada. Evet, <laughs> anne yaprak görevini tamamlamış. Teşekkür ediyoruz. Ve şu güzelliği, Albert bebeği kocaman olmuş. Bunu hemen alıyorum. Benim toprağım bu. Biraz kokopit ağırlıklı. Bunun da videosu var. Aslında her şeyin videosu var dostlar. Çünkü biliyorsunuz ben sizlerle her şeyi paylaşıyorum. Ne yaparsam paylaşıyorum. Bu yüzden de her şeyin videosu oluyor. Güzelliği. Bu da farklı bir grapto. Bunun ismini bulacağım ve size söyleyeceğim. Büyüdükçe de tanıtacağım. Başka bir grapto. Böyle böyle aralıklarla dikeceğim gelişen bebekleri. Mesela şu bebek de alabilirim ama o kadar sıkışmışlar ki e, yapraklar gelişi güzel attığım için bir yapraktan iki tane rozet vermiş. Bu da o istediğim graptodan. Çünkü bir tane rozet almıştım ve onu mecburen yapraklarını aldım, üretime aldım. Annesi çok küçük şu anda ama yavrular dombilik dombilik. Rüzgar sesi umarım sizi rahatsız etmiyordur dostlar. Dış mekanında böyle bir işte negatifi var. Şunu alalım. Verahins bu sanırım. Bronze değil direkt. Kızarmış. Benimkilerin hepsi birbirine karıştı gerçi de. Şu güzelliğe bakın. Anne yaprak görevini tamamlamış fakat henüz ölmemiş. Çok sağlıklı. Bu yine bebek yapacaktır. Kökler kendi toprağımda olduğu için çok fazla da temizleme ya da budama yapmıyorum. Gerekirse yaparım. Çünkü bunlar bebek kökler daha. Burada asıl yerlerinde büyüyecekler artık.
Burada da bir tane Albert'im var. Anne yaprak çıktı. Allah'ım rüzgar birazcık dursa, videomuz mahvolmasa. Çok rahatsız olan arkadaşımız olursa sessiz izlesin. Şöyle şu güzelliğe bakın. Üç tane rozet tek yapraktan. Bunu da Albert'in abisinin yanına alayım. Muhtemel bu yaprağı daha sonra atmışım. Böyle bir de elime geçen yaprakları oraya buraya attığım için hepsinin aslında yaşları ve boyutları da farklı. Şunun kök gelişimine, güzelliğine bakın dostlar. Kamp, e, kamp ateşi. İngilizce söyleyemedim. Burada tabii ki alacağım bebekler var. Ben size şimdi büyükleri nasıl ayırdığımı gösteriyorum. Şunu da alalım. Fred bebeği çok güzel büyümüş. Buradaki amacım size aynı boyutlarda yavruları ayırdığımı göstermek aslında. Üç aşağı beş yukarı hepsi aynı boyutlarda zaten. Bunları ben ayrı bir saksıya almak istiyorum. O yüzden farklıları önce seçmeye çalışıyorum. Şu bileği de alayım buradan. Bir yapraktan yine üç rozet vermiş. Henüz benim daha anne bitkim yok. Tek yavrudan, tek bebe, anne bitkiden ürettiğim için bunları anaç yapacağım kendime. Ah rüzgar. Sedum'un yavrusu. <laughs> Sevimli. Şunu da alayım. Bu da o Variegate Fred'in yavrusu büyük ihtimal. Bebekler de birbirine karışıyor arkadaşlar. Ne yapayım hepsi. Bakın mesela o yerinden oynayan olursa şöyle hafiften e, tekrar yerine oturtuyorum. Zaten kökleri orada olduğu için sorun yaşamayacak. Adapte sorunu yaşamayacak ve orada büyümeye devam edecek. Bunu da alalım. Sırtıma sırtıma rüzgarı yiyorum vallahi. Bu bebek ayırma videolarımı büyük ihtimal birkaç video, <laughs> birkaç yüz video olarak <laughs> şimdilik buradakileri bu kadar ayırayım. Şuradan başlamam gerek benim aslında. Yani en e, diğer tarafta da bir çok, çok karışık saksı var ama en iyisi buradan birazcık ayırmak. Saksılarımı da ayarladım bu şekilde. Uzun saksılara dikeceğim çünkü başka mümkün değil, uğraşamam. Sulamalarına çok dikkat ediyorum. Bebek bakımı videolarım, her şeyim var dostlar. Birinci yılımıza gireceğiz on bir Nisan'da ve iki yüz altmış videoyu geçtiğimizi düşünüyorum. Nasıl uçuyor bu topraklar? Şu güzelliğe bakın. Bu da Fred bebeği. Şuradan bu büyüyenleri önce bir alayım.
Böyle büyüyen bebekleri alıp alıp yeni yerlerine kavuşturuyorum. Burada büyümelerini sağlıyorum. Buradan, e, artık sonbaharda alırım herhalde. İyice büyüsünler. Yerleri var, rahatlar, keyifleri yerinde. Size aynı zamanda bebekleri de göstermek istiyorum. E, böyle görün istiyorum. Hakikaten çok güzel bebekler. Ben, e, daha çok sukulent severim biliyorsunuz. Kaktüsten çok. Birçok videomu izleyen arkadaşlarım bilir. E, bebekler benim için çok güzel. Çok daha vazgeçilmez. Hani annesinden daha çok seviyorum. Bunlarla uğraşmak terapi gibi dostlar. Evet, çok yoruyor, çok vaktimizi alıyor hakikaten. Hani düşünsenize, e, bu, bu bütün bebekleri ayıracağım. Daha bir sürü var. Birçok videomda da görüyorsunuz. Hepsini ayır ayır ayır. Gerçekten hani belimiz büküldü diyorum. Kimse inanmıyor. Ama çiçek sever dostlar biliyorlar. Onlar da çok yoruluyorlar. Bizler tembel insanlar değiliz. Spor yapıyoruz aynı zamanda. Tembel tembel oturmuyoruz evimizde. Çiçek sever insanlar tembel olmaz zaten. Bu yüzden de şanslıyız aslında. Bu özellikle zor günlerde, pandemi döneminde böyle sıkıntılı sıkıntılı evde oturacağımıza ne yapıyoruz? Minicik minicik saksılarımızla uğraşıyoruz. Bizim için de güzel bir hobi. Hem de spor yapıyoruz. Ben öyle inanıyorum. Hareketsiz kalmaktan çok daha iyidir hareket. Ben zaten günlük yaşantımda çok hareketli bir insanım. Terasta daha fazla hareket ediyorum. Sağlığımı da buna borçlu olduğumu düşünüyorum, bu çiçeklerimi. Ve bu çiçekler bizim e, böyle çok fazla düşünmemizi engelliyor bence. Sıkıntı, streslerimiz varsa bunlardan kurtuluyoruz. Böylece bizi oyalıyorlar. Zaten pandemi dönemi yapabilecek çok bir şeyimiz de yok dostlar. Eskiden olsa işte bir arkadaşa gidiyorduk, konu komşuya bir gezme yapıyorduk. Ama artık onlar da yok. İşimiz varsa işimizi yapıyoruz. Onun dışında yapacak hiçbir şeyimiz de yok. Bu yüzden en güzel uğraş bence çiçek büyütmek. Yeriniz varsa, imkanlarınız varsa bir tane bile saksınız olsa yeterli. Şu güzelliği. <laughs> Burada büyümüş. <laughs> Bakın bir yapraktan bir sürü rozet. Anne yaprakları alıyorum, videomda görüyorsunuz. Çok güzel. Böyle büyüsün. Rozetleri ayırmıyorum çünkü tek kökteler. Onlar orada büyüyecek, zaten ayrılma noktasına gelecek.
Şöyle yine anne yaprağı ayırıyorum. Gördüğünüz gibi kökleri çok fazla e, uğraşmıyorum. Yani gerek yok. Taze kökler. Ah ah, nasıl bir rüzgar, nasıl bir rüzgar. Bunları bir gün sonra sulayacağım arkadaşlar. Şu an toprağım nemli olmasına rağmen uçuyor. Ee, kuru toprağa da dikebilirsiniz. Nemli toprağa da bir gün sonra sulayacağım. Buradan ayırdığım bebekler, hepsini ayıracağım zaman zaman size. Ayırdığım bebekleri bir gün sonra sulayacağım ve yerlerine, ortamlarına çok rahat adapte olacaklar. Çünkü tam bahar mevsimindeyiz. Gelişme dönemleri, kışı atlattılar, zorlu bir kış atlattılar. Bu kış bir tuhaf oldu. Bir çok soğuk, bir çok sıcak derken aslında bebekler şaşırdılar ama mutlu büyüdüler, ortama alıştılar. Benim bebeklerim bu yüzden sağlıklı. Her iklime yaşıyorlar. Her hava şartlarında e, büyüyorlar. Yağmuru da, karı da, çamuru da görüyorlar. Bu yüzden çok daha sağlıklılar. Şu oviferum yavrusunun güzelliğine. Yine annesini doğramıştım. Şuradan birkaç tane alayım. Buradan çok alacak var ama şimdi size bir saksı gösterdiğim için arkadaşlarımız sıkılıp geçmesin diye. Dostlar, videolarımızı tam izlerseniz şunu alayım şuradan. Hunt Pinks yavrusu bu. Allah'ım. Hemen oraya alıyoruz. Daha çok var dostlar. Çok da işte aldığımızı alacağız. Şu Graptoveria Frank Renielt diye yazılıyor ama okunuşunu bilmiyorum. Onun yavrusu zor zor tespit ettim artık. Büyümeye başladıkça renklerinden ayırt edebiliyorum birazcık yine. Dediğim gibi ayırdıklarımı ayıracağım. Kalanlar kalacak. Şunun güzelliğine. Arkadaşlar bakın, firetleri böyle toprağa birazcık ucunu batırmıştım. Bakın bu firet ya- yaprağı ve büyümüş. Çok da güzel olmuş. Gövde de oluşturmuş. Bebekleriniz güneş almazsa böyle olmaz. Çok sağlıksız olur. Ee, dayanıksız olur. En ufacık bir rahatsızlıkta, hastalıkta hepsi ölür. Güneş, esinti, rüzgar bebeklerde çok önemli. Bu renkleri, bu dokuyu güneş, rüzgar, fırtına, esintiye borçluyuz. Şu an rüzgardan şikayet ediyorum ama rüzgar olduğu için bebeklerim bu kadar sağlıklı.
Bazen görüyorsunuzdur ya da e, gölgede büyüten arkadaşlar olduysa eğer biliyordur. Bebekler uzar, çok e, sağlıksız olur. Asla renkleri olmaz. Elinizi sürseniz hemen kopuverir. E, böyle bebekler değil, gayet sağlıklılar görüyorsunuz. Çok da dayanıklılar. Hemen birkaç yavru daha alayım. Şunu almak istiyorum. Buradan kurtarmak istiyorum. Çünkü bayağı e, burada sıkışmış. Diğer bebekler oynadığı zaman çok üzülmeyin, merak etmeyin. Onlar geri yerine tutunuyorlar. Çünkü sökmüyoruz yerlerinden. Böyle böyle aşama aşama bebekleri ayırıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa video altında sorarsanız mutlaka cevaplarım dostlar. Bize destek veren tüm dostlara teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Sizler destek verdiğiniz için biz böyle enerjik videolar çekebiliyoruz. Destek almasak, yorum beğeni almasak tabii ki üzülürüz. Emek veriyoruz. Şunun güzelliğini, <laughs> şunun güzelliğini. Miniera'nın sanırım bebekleri. Kökün gelişimi çok güzel dostlar. Bu biraz da kokopet oranının yüksek olmasıyla alakalı. Bir tane daha dikeceğim. Şunları çok seviyorum. Hadi bir tane bunu alayım. Bu abla olmuş. Kristat mı acaba? Bakalım. Evet. Bakın kristat. Şöyle göstereceğim kristatı da dostlar. Bakın bir tane anne yapraktan bir gövde oluşmuş ve bu gövdenin üzerinde birçok yavru oluşmuş. Bu kristat bir yavru. Aslında bir tür gen bozukluğu. Böyle büyüyecek. Kristat yavrular biraz daha geç büyür. Ama e, çok şık ve güzel bitkiler olurlar. Farklı bitkiler olurlar. Böylece dostlar bu saksımızı bitirdik. Büyüyen bebeklerimizi ayırdık. Hala ayıracağım, yine ayıracağım. Ee, ve bu şekilde bu yerlerinde artık sonbahara kadar kalabilirler. Burada büyüyecekler ve gelişecekler. Böylece dostlar videomuzun sonuna geldik. Ne diyeceğimi de bilemedim. Hepinize sevgiler.